İyi sabahlar. Ekonomi notlarıyla beraberiz. Dünyada piyasaların havası, daha doğrusu ekonomide genel hava Türkiye'nin lehine çalışıyor. Petrol fiyatları hızlı bir şekilde düşüşünü sürdürüyor ki artık serbest düşüş diyebiliriz. Çünkü grafikler böyle olduğu gibi dimdik aşağıya doğru. 68 dolara kadar Brent petrol geriledi. Yani ne anlama geliyor? 11 Aralık'tan beri, 11 Kasım'dan beri %15'lik bir değer kaybından bahsediyoruz. 6 aya gittiğimizde %41'lik değer kaybından bahsediyoruz. Erdoğan TURAN bizimle beraber, GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü. Bayağı bir faydalanıyoruz galiba, değil mi bundan?
Bizim işimize yarıyor. Bizim için güzel haber petrol fiyatının geriliyor olması. Yani cari açığın azalmasından enflasyonun azalmasına kadar birçok alanda pozitif katkısı var. Ama çok düşmesinin de gerçekten bu kadar faydası olur mu? Çevre ülkelerde sıkıntı yaratırsa, mesela Rusya gibi bir ülkede petrol fiyatlarının daha da düşmesi, dolaylı yoldan da oradan negatif etkilenme ihtimali var. Ama şu an için petrol fiyatının 70 doların altına da gelmesi bizim için gayet güzel haber. İnşallah pompaya da yansır diyelim.
Daha yeni oldu ama hani böyle giderse, dolar da biraz destek atarsa, ki o atmıyor bugün 2.22.53'te, o zaman hani bir daha bir indirim beklenebilir tabii.
Evet, bugün için evet.
Bu arada borsada ilk değer yatay, onu söyleyelim ama işte bu hisseler bazında bile petrol fiyatlarının düşmesinden nemalanan şirketler olabiliyor. Bunlara ekstra yansıyor. Birkaç başlık var, onu aktaralım. Ardından bu haftanın da önemli başlıkları olacak. ABD'de tarım dışı istihdam verisi ve aynı gün gene Cuma günü Moody's'in Türkiye'ye ilişkin kredi derecelendirme değerlendirmesi gelecek. Ama üç başlığımız şöyle. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi petrol fiyatlarındaki düşüşün doğal gaz fiyatlarına da yansımasının kaçınılmaz olduğunu söyledi. Denizli'de konuşan Zeybekçi bu iyileşmenin Ocak'tan itibaren oluşması da muhtemel diye konuştu. Türkiye İstatistik Kurumu da milli gelir rakamlarını 2017-2018 gibi revize etmeyi planlıyor. TÜİK Başkanı Birol Aydemir, revizyonlar hep artış çıkartıyor, pek düşmeler olmuyor, milli gelir de muhtemelen yine artacak diye konuştu. Ve son bir not hatırlatma aslında İsviçre'de merakla beklenen altın referandumu sonuçlandı. Pazar günü yapılan referandumda halkın %77'si İsviçre Merkez Bankası'nın varlıklarının %20'sinin altın olarak tutulması yönündeki teklife hayır dedi. Böylece İsviçre Merkez Bankası elindeki altını satma yasağından da kurtulmuş oldu. Referandumun ardından altın fiyatları hızla geriledi. Aslında piyasanın bir gerçeği vardır. Hani beklentiler alınır gerçekten.
Gerçekten.
Öyle olmadı. OPEC'te de biliniyordu ama arttırmadı üretimi.
Evet.
Düştü sert. İsviçre'de hiç sürpriz değildi.
Evet.
Gene açıklandı. Gene piyasanın artık böyle felsefesi mi değişmeye başladı?
Biraz değişmiş gibi ama geçen hafta altın fiyatları üzerinden konuşursak referandumdan hayır çıkacağı yüksek oranda fiyatlanmıştı. Cuma kapanışı da 1160 dolar civarındaydı. Referandumdan %70 gibi bir oyla hayır kararı çıkınca biraz daha sert geri çekilme oldu ama şu da var.
Yani biz eğer altın için konuşuyorsak onun için özel bir haberden ya da yeni bir durumdan bahsedemiyoruz. Bir referandum hikayesi vardı. Bu hikaye altını bir yerlere götürebilirdi. Sonuçlanmayınca da, sonuçlanmamasına dair anketler gelmeye başlayınca da bu beklenti de giderek sönmüştü. Petrol fiyatlarında aslında orada birkaç gün enteresan gelişmeler oldu. OPEC kararından 2 gün önce yapılan görüşmelerde sanki bir şeyler olabilir gibi, en azından kotanın üzerindeki miktar azaltılabilir, yani üretim yapılmayabilir gibi beklenti vardı. Ama 2 gün sonra de facto lider Suudi Arabistan'ın dediği oldu ve petrol fiyatları artık sizin de dediğiniz gibi serbest düşüşte. Gecede Çin'den satın alma yöneticileri rakamını aldık biz. Yani büyümeyi bir noktada önceden görmeye çalıştığımız rakamlar. Orada da kötü bir rakam var. Yani Çin eski büyümelerinden çok uzak. Teknik rakamları da durgunluğa işaret etmeye yakın seyretmeye başlamış. Tabii dünya ekonomisi büyümüyorsa petrole de talepten bahsetmek mümkün değil. Bir darbeyi de Çin'den aldı diyelim, son darbeyi de. Bugünden itibaren bir sürü veri var. Yani yine Euro bölgesinin ekonomik verilerine dair, ABD ekonomisine dair. Oradan da bir güçlenme sinyali almazsak yavaş yavaş, yani çok kolay olmaz diyorduk ama 60 dolara doğru geri çekilmek de zor olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü arz tarafında problem yok, talep tarafında bir gelişme yok. Yani doların da bir şekilde dolar değerlenme süreci söz konusuysa en azından yıl sonu için, altın, petrol için 60 dolara doğru geri çekilmek de çok sürpriz olmayacak herhalde.
Yani arz talep elbette önemli. Hani bir matematiksel bir denge sağlıyor, eşitlik sağlıyor ama hani dünyada işte politik gelişmeler ki yani bu kadar hızlı oluyorsa denklem bu kadar hızlı değişmiyordur sırf matematik üzerinden.
Tabii.
Yani arka tarafta başka hikayeler de insanlar hani biliyor işte Rusya, İran, Suudi Arabistan, İran'a karşı hani bir taraftan bölgesel gücü, işte ABD, Rusya arasındaki savaş, soğuk savaş.
Evet.
Tüm bunlar da petrol fiyatlarının düşüşünü beraberinde getiriyordur. O ayrı bir analiz nedeni.
Evet.
Ama hani gene durgunluk var işin içinde.
Evet.
Zaten veriler de siz bunu destekliyordu. Belki petrol fiyatları tekrar canlılığı sağlayabilir ucuz maliyetlerden dolayı. Altın nasıl bakmalı? Ya durgunluk var, altın düşer mi? Yoksa dünya ekonomilerinin başı beladan çıkmıyor, altın cazip mi olmaya başlıyor?
Altının cazip olmasından bahsetmek için çok erken. Yani bugün herhangi bir varlık cazip ya da güvenli liman olarak aranıyorsa bu sanki tahvil bono piyasasındaymış gibi. Neden? Çünkü dünyada enflasyon yok. Enflasyon yoksa şu anki tahvil faizleri bile aslında dış dünya için cazip getiriler vaat ediyor. Altının böyle bir vaadi yok. Bir defa net bir faiz getirisinden bahsetmiyoruz altın için. Ya da hisse senedi gibi bir kar payı vermesinden bahsetmiyoruz. Altın yatırımcısı sadece fiyatın yükselmesinden eğer alırsa fiziki olarak faydalanacak ama diğer piyasalardaki gelişmeler, dünya ekonomisinin gidişatı, ABD'nin, Fed'in atabileceği adımlar, bütün bu gelişmeler toparlanınca altını aşağı yönde baskılamaya devam ediyor. Yeni bir hikaye yok derken bunu kastediyoruz. Doların değerlenmesinden bahsediyorsak biz, 2015 için diyelim. Dolarla alınan hangi varlık varsa onun değerinde bir miktar düşme veya en azından aşağıda baskılanma beklemek çok yanlış olmaz diye tahmin ediyorum. Yani altın yatırımcısı almak için herhalde biraz daha biraz daha sabretmek durumunda kalacak. Yani ya da varsa biraz daha sabırlı olmak durumunda, fiyatların yükselmesi öyle kolay kolay olmayacak gibi gözüküyor.
Yani altının hikayesini dünya geneli yazıyorsa yazıyor. Bir şey getirisi yok diyorsunuz. Faizin getirisi sabit. Hisse senedinin hem temettü getirisi var hem de beyin var. Yani evet, arka tarafta insan var, şirketi yönetenler. Onlar yeni bir buluş, yeni bir yönelmeyle hikaye yazdırabiliyor.
Yeni bir hikaye, evet. Evet.
Yani o yüzden hisse senetleri her zaman daha potansiyele sahip ama nedense hep uzak duruluyor. Çünkü akıllı bir şekilde yatırım yapılmadığı için.
Evet.
Peki petrolden bahsetmişken Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi sayfasındaki başlığı da aktaralım. Putin ziyaretinde doğalgazda indirim müjdesi gelebilir. 100 milyar dolarlık ziyaret diye bakılıyor. Uğur Ergan derlemiş. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bugün Ankara'ya geliyor. İki ülkenin 2010 yılında açıkladığı 100 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefi için Türkiye'ye gelen Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en önemli gündem maddesi enerji olacak. Bayağı bir gündem başlığı var. Sırf orada da matematiksel hesap yok. Olsa evet doğalgaz düştü ama siyasi pazarlıklarda olacaktır bunun arkasında.
Yok.
Yani bize ne kadar yansar? Nihat Zeybekçi bakan yansır diyorsa yansır ama bir taraftan da hep şey deniyordu. Zaten daha zam yapılması gereken bir üründe bahsediyoruz. Neyse göreceğiz. Bu konuda bilmiyorum. Putin'in ziyaretinden ekstra bir hikaye falan piyasanın geneli için çıkar mı?
Çıkmayacak gibi görülüyor. Çünkü evet biz Rusya'ya yapılan yaptırımlardan, Rusya'nın sıkışmasından, ticari ortaklığını geliştirmek için güneye ve doğuya yöneldiğini görüyoruz Çin'in. Yeni ortaklıklar, Rusya'nın Çin'le yeni ortaklıklar yapıyor. Türkiye'yi de kırmak istemeyebilir. Ama bugün kendi ekonomisinde de zorluklar yaşayan bir Rusya ticaretinde kolay kolay taviz verecek noktada olmayabilir. Pazarı kaybetmemek anlamında taviz evet beklenebilir ama rakamlardan konuşayım ben. Merkez Bankası'nın kullanılabilir 270 milyar doları kalmış Rusya'da. Bu sene içerisinde 100 milyar dolarlık bir para çıkışı bekleniyor Rusya için. 2015'te 135 milyar dolarlık dış borç ödeyecekler ve petrol fiyatları düşmeye devam ediyor. Bu ülkeden kolay kolay taviz koparmak zor olur diye tahmin ediyorum.
Yani orada siyasi başka şeyler olur onu bilemiyoruz ama ruble tarihinin en düşüğünde.
Tabii o ayrı, o ayrı. Evet.
Rus rublesi ve Merkez Bankası da artık günlük genişliği 2 milyar dolara kadar çıkarmış. Yani ne demek günlük 2 milyar dolarlık müdahaleler, yani ona rağmen engelleyemiyor zaten.
Durmuyor.
Rusya evet kendisi zaten sıkıntıda. Nerede oturuyorsunuz bilmiyorum ama bakın Milliyet Gazetesi'nde böyle bir araştırmaya yer verilmiş. Bu caddelerde kira alev alev. İstiklal ve Bağdat caddelerinde 100 metrekare dükkanın kirası 24 bin euro. Talepse hız kesmiyor. Nişantaşı yerinde saymış, 2013-2014 kıyaslaması yapmışlar ki ticari gayrimenkul ve yatırım danışmanlığı yapan Jones Lang LaSalle şirketinin bu raporu 7 alışveriş merkezinde hesaba katmış. İstiklal Caddesi'nde 240 euro. Bağdat Caddesi de öyle 240 euro, Nişantaşı 200, Bahariye 100, Beşiktaş Çarşı 90, Nispetiye 90, Alemdağ 70 ki artış oranlarına bakıyorsunuz. En düşüğü neredeyse bir Nişantaşı hariç %6,6 artmış. Diğerleri %12,5 artmış. Enflasyonun ötesinde. Şimdi şöyle bir hesap yapıyorsunuz. 240 euro, 100 metrekaresi geliyor 24 bin euroya.
Evet.
Orada ne satarsan sat ciddi bir kar koymak zorundasın. Yani biz de demek ki hangi ürünü hangi maliyetten bu sırf kira bedelinden dolayı kaça alıyoruz?
Mecburen. Evet.
Enflasyonu yaratan bir sebep de bu zaten işte. Bunların artışı %10 artmış, %12 artmış.
İlave maliyet tabii ki.
Ama kapalı çarşıyı katmamışlar. Tabii biz yayın öncesi hemen kapalı çarşıyı merak ettik. Mehmet Ali Yıldırım Türk'ü aradım. Orada hesap yapıyor. 950 dolar oradan metrekare.
Oo, daha pahalı.
Tabii altınla yapılıyor ama hesap çıkan bunun bayağı bir 2-3 katı neredeyse bir fiyattan bahsediyoruz. 3 katı fiyattan bahsediyoruz bu arada. Orası apayrı bir dünya herhalde.
Biz yazın konut sektöründe sıkıntılardan bahsediyorduk, durgunluğa giriyor. Konut sektörü doydu gibi gözüküyor ama bu rakamların haricinde konut ölçülüyor artık Türkiye'de konut rakamları. Yıllık artışta %22'ye ulaşmış İstanbul'da gayrimenkul fiyatları. Yani sadece iş yerleri anlamında değil, konut fiyatları anlamında da yükseliş var. Biraz durduk yaz aylarında ama Ramazan'ın bitişiyle birlikte tekrar hızlanmaya başladık gibi görülüyor. Konut tarafında fiyatlar yükselmeye devam ediyor. En azından enflasyonun üzerinde bir artış hem konut anlamında hem de iş yeri anlamında rakamlarda görülüyor.
Ya gelir artmıyor işin kötü tarafı. Hani o kadar gelir artmamasıyla beraber bunlar artınca yani orta sınıfın alma hayali daha da zorlaşıyor.
Ne yazık ki.
Veya daha iyi bir konutta oturma hayali gittikçe zorlaşıyor.
Ne yazık ki azalıyor.
Peki piyasalara dönelim. Bu konut hep ele alınması gereken bir konu çünkü. Moody's ve ABD istihdam verisi.
Evet.
Cuma ama.
Evet.
Hani Cuma'ya kadar biliyoruz ki beklentiler ne olursa olsun gene fiyatlanıyor. Nasıl ne fiyatlanır?
Biz bir dönem şu petrol fiyatlarının düşmeye başladığı özellikle son 15 günlük dönemde Fed'i, ABD'yi biraz devre dışı bırakmış gibi gördük. Bu hafta kendini hatırlatacak. Petrol biraz rol çalmıştı Fed'den. Onu bir en azından bu hafta için geri verecek gibi gözüküyor. Tarım dışı istihdam rakamı, işsizlik rakamları ABD'den gelecek ve Fed'in politikalarını belirlerken önemli gördüğü kriterlerden bir tanesi istihdam piyasasındaki gelişmeler. Orada bu hafta Cuma günü beklentilerin üzerinde bir rakam görürsek bugün başlayan dolardaki artışın biraz daha devamını görmek mümkün olabilir. Sürpriz yapabilir mi? Yapabilir. Çünkü en azından bir tarım dışı istihdam rakamı için söyleyeyim. 200 binlik bir ortalama yakalamış bir ABD ekonomisi var. Daha üst seviyelere çıkma ihtimali olan bir ABD ekonomisi var. O yüzden ben negatif sürprizden, yani bizim işimize yarayacak olan negatif sürprizden ziyade ABD ekonomisi için pozitif sürprizin beklenebileceğini düşünüyorum. Yüksek gelebilir bu rakamlar, tarım dışı istihdam rakamları, işsizlik rakamları düşük gelebilir. Bu da dolara biraz daha değer kazandırabilir. Bu biraz daha dolar değer kazandırmak kurun zıplaması anlamında değil de şu anda 2.22 seviyesindeyiz. Belki 2.25 seviyelerinin zorlanması anlamına gelebilir. Bir dolar TL için sene sonu yaklaşıyor, son aydayız. Pozisyonlar kapanacaktır. Şirketlerin Hesapları kapanacaktır. Biraz da talep olabilir dolar tarafına ama
Geçen yıl yükseliş olmuştu öyle. Sert yükseliş olmuş.
evet. Her sene sonunda oluyor.
Var mı böyle?
Evet, biraz oluyor. Geçen seneki durum biraz farklıydı. Ama normalde sene sonuna doğru bir miktar pozisyon kapamalardan dolayı dolara talep oluyor, yaşıyor. Bunu takip ediyoruz. Bu sene de olabilir. Ama bu bir ciddi bir yükseliş potansiyeli barındırmak anlamında değil de 2.22'lerden belki 2.25'lere gitmek gibi değerlendirilebilir.
Gene o yani dolarda olup olacak potansiyeli.
Yani şimdilik öyle bir şey gözüküyor.
Peki hani eskiden Moody's'den negatif beklenti vardı.
Hı hı.
Yani herhalde değişti diye düşünüyorum.
Değişti. Çünkü dünya çok hızlı değişiyor ya da algıları çok çabuk değiştiğini görüyoruz biz. Bundan bir ay önce petrol hikayesinden bahsetmiyorduk biz. Yani ülkeler, özellikle gelişen ülkeler, gelişmekte olan ülkeler kendi içlerinde uyguladıkları faiz politikasıyla ayrışıyorlardı. Mesela Türkiye bir dönem faizi düşürdü ama yine de yüksek faizi koruyan bir ülke. Veya Güney Afrika faizi düşürmeyen bir ülke. Brezilya, Hindistan, bunlar farklı faiz politikası merkez bankaları tarafından kullanılabilen ülkelerdi. Şimdi yine gelişmekte olan ülkeler petrol fiyatının etkileri anlamında kendi işlerinde ayrışma durumunda. Petrol fiyatının gerilemesi bizim için çok iyi haberdir ama Rusya için çok kötü haberdir. Biz burada bir avantaj yakalıyoruz. Yeni bir hikaye yakalıyoruz. Şimdi totalde gelişen ülkeler içerisinde gelişen ülkeler için genel bir şey söyleyebilirsiniz ama detayına indiğiniz zaman Türkiye için yeni bir hikaye var. Petrol fiyatlarının gerilemesi bu ülkenin dış ticaret dengesinin normalleşmesinde, cari açığın biraz daha azalmasında, büyümeye katkısında, enflasyonun gerilemesinde, bir sürü makroekonomik dengesinde olumlu etkiler olabilecek bir başlık. Fiyatların genel olarak düşmesinden bahsetmiyorum. Bir ortalama yakalanmasından bahsediyorum. 2015 için 100 dolarlardan bahsediyorduk biz. Şimdi en kötü ihtimalle 80 dolarlardan bahsediyoruz. Yani 20 dolarlık bir ortalamada gerileme demek, cari açıkta 8 milyar dolarlık bir azalma demektir.
Bizim hedeflerde yani 100 dolardı, 105 dolardı.
Tabii, tabii.
Ne demek ki 60 dolar, 30 dolardan fazla aşağısında.
Çok aşağısı. Bunu hiçbir reyting şirketi göz ardı edemez. Yani
Ama yani o zaman biz tutup not arttırır konuşmadık hiç.
hayır.
Değil mi?
Zaten şu da var. Petrol hikayemiz olmasa bile gelişen ülkelere dair çok net bir şey söylemek bugünden çok zor. Çünkü dünyanın ne tarafa doğru gittiğini büyük merkez bankaları dair kimse bilmiyor. Fed bile gelişmelere binaen pozisyon alacağını ısrarla beyan ediyor. Bu durumda bir sıkıntı var gelişen ülkeler için. Para eskisi kadar bol ve ucuz değil, tamam, ama bunu fiyatlamadık mı? Artık risk olarak bahsettiğimiz konular, bilinmeyen konular kaldı mı? Hayır. Yeni bir şey söyleyecekseniz bu olumlu veya olumsuz olabilir o ülke için. Her iki anlamda da erken bir tavır olabilir bu. Yani iyi bir şey söyleseniz de birkaç ay sonra yanılmış olabilirsiniz. Kötü bir şey söyleseniz de bu önünüze gelebilir. O yüzden S&P'nin yaptığı gibi rating şirketleri bana göre 2015'in yazına kadar, Haziran aylarına kadar Türkiye özelinde değil ama gelişen ülkelere dair kolay kolay fikir değiştirmeyeceklerdir. Nereye doğru gidiyor bu ülkeler? Dünya ekonomisi nereye doğru gidiyor? Çünkü erken bir beyan ya da erken bir yorumun dönüp dolaşıp önlerine bir maliyet ya da yüksek bir eleştiri olarak gelme ihtimali var.
Yani kredi derecelendirme kuruluşları çıkacaklar.
Bundan çekinecekler.
Su aksın bitsin.
Öyle, öyle.
Ondan sonra böyle bakalım.
Ağızları yandı çünkü geçmiş dönemde.
Mantığı bu. Eğer hani onlar bilmiyor, FED bilmiyorsa biz ne biliyoruz <laughs> piyasaların geleceğine ilişkin?
<laughs> Kim bilecek?
Yani bizim yorumlar ne kadar?
Çok. Çok günlük yorumlar. Yani öyle uzun vadeli projeksiyonlar mümkün değil. Çünkü ama şurada şunu söyleyebilirim. Petrol fiyatlarının gerilemesiyle ilgili bir projeksiyonu Merkez Bankamız oluşturdu. Bundan 2 ay önce biz dinledik, okuduk. Çok da aklımıza yatmamıştı. Fakat Merkez Bankası'nın bugün ne kadar haklı olduğunu görüyoruz biz.
Peki faiz de iner mi o zaman? Yani petrol faizi daha da düşürür mü?
Enflasyon beklentilerini hesaba katıyorsak şu aşamadan sonra faizin geriliyor olması aslında çok mantıklı değil. Ama petrol 70 dolardan 60 dolara geriliyor ve o rakamlarda duruyorsa bir miktar enflasyon beklentileri de aşağı çekilebilir. Yani biz 2015 için 7 gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Bunu 6'ya çekiyorsak bugün 7,5 olan gösterge tahvili de bir miktar aşağıda görmek çok sürpriz olmaz. Piyasa bunu fiyatlıyor ayrıca şu anda. Yani evet, şu anda bunu fiyatlıyor.
7,5 ya faiz. Yani bu hani tekrar böyle tüketici faizlerine yansıyacak kadar bir gerileme midir ki merkezde hani öncü olursa faiz, gösterge faizde falan.
Tam değil, tam değil. Şimdi Merkez Bankası elbette piyasa koşullarını takip ediyor ama enflasyon beklentilerini de takip ediyor. Enflasyonda bu hafta yine enflasyon rakamını da alacağız biz ayın 3'ünde.
Doğru, ayın 3'ünde.
Gıdadan dolayı yine bir yüksek rakamla karşılaşabiliriz. Elbette petrol fiyatının desteğini alacağız ama onu bugün almayacağız herhalde. Yani yüksek oranda bugün almayacağız. Önümüzdeki dönemde alırız. Şöyle bile olsa yeter aslında. 70-75 aralığında kalmış bir petrol fiyatı, Brent petrol fiyatı enflasyonda neredeyse bir puana kadar bir gerileme anlamına gelecek. Sene sonu beklentimiz 2015 için 7'den 6'ya çekiliyorsa bugün 7,5 olan tahvil faizinin de 7'nin altına gelmesi, dolaylı yoldan hisse senetleri tarafının desteklenmesi, banka hisselerinin desteklenmesi, genel itibariyle iç piyasada bir coşkunun yaşanması da yanlış bir beklenti olmaz.
Yani şu gıda konusunda da hani takip heyeti kurulmuştu. Daha herhalde çalışıyorlar. Daha herhangi bir sonuç çıkmadı çünkü ama yani neden gerçekten pahalı yiyoruz?
Bir şey duymadık.
Hem kaliteli yiyelim hem de daha ucuza yiyelim.
Keşke.
Dünyada düşüyor çünkü hani gıda fiyatları. O araştırılacaktı, bir sonuç verir umarım diye düşünüyorum. O zaman siz her şeye rağmen hani bu kadar genelden dışarıdan baktığınızda petrol düşüyor, faiz düşüyor, bu dolar da düşer derken siz onu demiyorsunuz.
Dolar düşer demiyorum.
Tam tersi 2.25'ler test edilir diyorsunuz, öyle mi?
Biraz orada ayrışabilir dolardaki, paritelerdeki seyir. Biz hisse senetleri tarafında çok düşmeyebiliriz. Bir miktar geri çekilme potansiyeli var.
Öyle mi hisse senedi?
Hızlı gittik.
Evet.
Çok az, yani çok ciddi bir düşüşten bahsetmiyorum. Bir de Noel rallisi, sene sonu rallisi gibi bir şey var.
Ufak geri çekimler hatta alım fırsatı olarak bile değerlendirilebilir. İzleyeceğiz, göreceğiz. Ama kur tarafında biraz ayrışma görürsek bu çok ciddi bir tedirginlik yaratmaz diye tahmin ediyorum ben. Çünkü kurun farklı hareket edebileceği bir dönemdeyiz son bir ay içerisinde. Faizlerde gerilemeyi takip edebiliriz, görebiliriz. Borsada bir miktar coşku, 87 binin zorlanması, tekrar belki 90 bin hedefinden bahsetmek mümkün. Ama TL için aynı şeyden bahsedemiyorum ne yazık ki.
Neden?
Bir defa 2.20'nin altındaki bir rakam eğer olur da gerilerse dövizle iş yapan insanlar için 2015 senesi içerisinde 3 ay önce olur, 6 ay sonra olur, faizi arttırma durumunda olan bir FED, Merkez Bankası hamlesi varsa doların değer kazanması da bir miktar kaçınılmaz. Yani bu değer kazanmayı da yüksek zıplama olarak değil de yine kendi içimizde enflasyona dönüp hesaplasak, enflasyon %7 diyelim. 2.20'lerden %7 enflasyonu koyun herhalde 2.35 gibi bir rakam olur yanlış hesaplamıyorsam.
2.19, evet, 2.37.
2.35'lere doğru bir yükselme mümkün ama şu da var. Dolar TL 2.35'lere kadar yükseliyorken bu enflasyon oranında bir yükselme olarak hesaplayalım, kötü bir ihtimal olarak söyleyelim. Borsa tarafında veya diğer piyasalarda daha net ya da daha güzel getiriler yakalanabilir mi? Biz dövizi bir korunma amacı veya mecburi iş yaptığımız para birimi olarak değerlendirirken başka bir gözle bakıyoruz. Yatırım alternatifleri içerisinde baktığımız zaman başka bir gözle bakıyoruz. Bana göre zaten bir para birimi uzun vadeli projeksiyonda çok yüksek bir yatırım alternatifi olarak değerlendirilmemeli ama Türkiye'de farklı bir algı var. O yüzden ben hisse tarafında, faiz tarafında daha pozitifim, kur tarafında biraz muhafazakarım diyelim.
Erdoğan TURAN, çok teşekkür ediyoruz size. GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü bizimle beraberdi. Borsada yataya yakın hafif negatif eğilimli bir açılış var. Dolar 2.23'e yaklaştı. Euro da şu sıralarda 2.77'den işlem görüyor.